Herkese merhabalar, iyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Merhabalar. Hemen Instagram'dan da duyuralım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi akşamlar. Hepinize iyi akşamlar. Hemen ben Instagram'dan paylaşıyorum. 1-2 dakika bekliyoruz. Egzersiz yapmaya başlıyoruz. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Hoş geldiniz. Merhabalar. 1-1,5 dakika bekleyelim. Ondan sonra isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Evet Tülay Hanım, mesajınızı gördüm. Instagram'dan ve YouTube'dan yazdıklarınızı her müsait olduğumda tabii ki yanıtlıyorum. Ama bazen müsait olmak benim için güçleşiyor. Çünkü birçok işle aynı anda uğraşıyorum ve klinik de var biliyorsunuz. Online hastalar, klinik, özel seanslar derken biraz tabii zorlaştığını söylemek yanlış olmaz diyeyim size o zaman. Nasılsınız? İyi misiniz genel olarak? Dünkü seans nasıl geldi? Özellikle şu bölgenin gevşemesi uykunuzu kolaylaştırmıştır diye umuyorum. Bir dakika sonra başlayacağız. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gitsin. Hep birlikte egzersiz yapalım. Yavaş yavaş neredeyse yarıya geldik. 3-4 gün sonra 10.30'da devam edeceğim. Umarım fayda görüyorsunuzdur. Hafta sonu boyun bölgesinden gelen sesler için bir video paylaşıyor olacağım. Onun dışında sorularınızı her zaman yanıtlamaya çalışıyorum. 40 saniye sonra da bu arada başlayalım. Bugün ne çalışacağız diye sorarsanız, dün biliyorsunuz şu bölgenin aktivasyonu ve boyun bölgesi çalışmıştık. Bugün de aynı şekilde o bölgeyi birazcık yormakla devam edeceğiz ama özellikle kambur duranlar ya da şu şekilde duranlar için sırtımızı yaslayıp düz durmayı ya da o bölgedeki kamburluğu tamamen yok etmeyi nasıl sağlayacağız, bunların egzersizlerini göstereceğim. Daha başlamadık.
Dolayısıyla sizden ricam bugünkü egzersizlerde söylediklerime dikkat ederek uygulama yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamadan boyun fıtığı, bel fıtığı, boyun düzleşmesi, sırt fıtığı problemleriniz varsa hiçbir sıkıntı yaşamadan çok kolay bir seans geçiririz. Hem de etkili. Hazırsanız ayağa kalkarak başlayacağız yine. Sizi şöyle biraz ileriye doğru alıyorum. Ben de ayağa kalkıyorum. Sizden ilk istediğim egzersizde direkt olarak hedefimiz bu bölge olacak. Bu bölgeyi nasıl çalıştıracağız? Dik duruş pozisyonunda sağ kol, sol kol, sol kol, sağ kol. Bu bölgeyi sıkıştıracağız, hissedeceğiz. Eğer hazırsanız şimdi başlıyorum. 10 tekrar, 10 çift yapacağız. 1, 2, 3, boynunuz öne gitmesin. 4, göğsü çıkararak öne. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kolları bıraktım. Şimdi hem bu bölgeyi hissettiniz hem de boyuna giden bölgedeki kasları hissettiniz. Bunun nedeni ne? Siz bunu yaptıkça boynunuz öne kaçmaya çalışıyor. Siz de boynunuzu tutmaya çalışıyorsunuz. Boyun kasları da aktif oluyor. Boyun kasları da kuvvetleniyor. Dolayısıyla yaparken ben boynuma zarar verdim gibi bir düşünceniz olmasın. Zamanla bu his azalacak. Yerini tamamen gevşeme ve rahatlamaya bırakacak. Dinlendiysek hemen ikinci sette devam ediyorum. Dik durdum. Karşıya baktım, başladım. 1. Sırtınızı hissediyor musunuz? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yine kolları bıraktım. Hem kollar yanıyor hem boyun bölgesi yanıyor. Bıraktıktan sonra da şöyle sanki oradan böyle bir yük kalkmış gibi oluyor. Zaten hedefimiz de bu. Kulunç ağrılarını, üst sırt ağrılarını yenmek istiyorsak o bölgeleri mümkün olan en iyi şekilde çalıştırıp daha sonra o bölgelerin gevşemesine olanak tanımak olacak. Hazırsanız 3. setle devam edeceğim. Dik durdum, karşıya baktım. Lütfen zorlayın kendinizi. Kendinizi böyle bırakmayın. Dik durun, omuzları da arkaya alın. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kolları bıraktım. Şimdi boyun yoruldu, kollar yoruldu. Çok daha basit bir egzersizle devam edeceğiz. Yine kürek kemiklerini hissetmek temel hedefimiz olacak. Şöyle bir gövdemizi sağa, sola çevireceğiz. Kollarımızı sadece yer çekimi hareket ettirecek. Bunu yaparken şu şekilde her döndüğümüzde özellikle kürek kemiğinin iç tarafındaki kulunç bölgesinin sıkıştığını hissedeceksiniz. O yüzden dik pozisyonda mümkün olduğunca sağa sola dönmeye çalışın. Başladım. 30 saniye boyunca yine dik duruyorum. Hiçbir zorluğu yok. Hem zorluğu yok, hem kürek kemiğinin etrafında çok iyi hissedeceksiniz. Bravo. 5, 4, 3, 2, 1. Yine bıraktım, dinlendim. Gerçekten yavaş yavaş hissedeceğiniz bölge şurası olacak. Her döndüğünüzde sıkıştırdığınız bölge burası olacak. Gerçekten orada sanki dokular üst üste biniyormuş gibi bir his oluyor mu? Ne durumdasınız? Çok basit bir egzersiz ama sırtı çok kolay hissedeceğiniz bir egzersiz. Çok avantajlısınız bu egzersiz konusunda. Hani canınız sıkıldı, hadi yapalım. Sadece kolları yer çekimiyle savuracağız. Başladım. Tekrar bir 30 saniye. Boyun ağrım geçsin istiyorsanız mutlaka ama mutlaka bu tarz üst sırtı çalıştıracak egzersizler yapmak zorundasınız. Lütfen pes etmeden devam edin. Arkadan sesler geliyor mu? 5, 4, 3, 2, 1. Yine dinlendim. Bir set daha yapacağım. Ben sırtı süper hissediyorum. Her döndüğümde gerçekten şey gibi hissediyorum. Kürek kemiği dışarı çıkmaya çalışıyor da o kulunç bölgesi tutuyormuş gibi. Sizin de hissetmeniz gereken böyle bir his. Sanki üst üste biniyormuş gibi. Hadi başlıyorum. Tekrar son 30 saniyem. İyice, iyice sırtımı hissedeceğim.
Pes etmeyin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yine dinlendim. Sırtınızı hissediyor musunuz? Az önce X yaptığımızda şurayı böyle çok yoğun hissetmiştik. Yine orayı hissediyor musunuz? Ya da orada his kaybı olanlar olabilir. Kulunç bazen o bölgelerde his kaybı yapar. O bölgeyi hissediyor musunuz? Hani sıkıştırılmış ya da o canınızı yakan bölgeye odaklanabiliyor musunuz? Bunları yaparken düşünün. O bölgeyi gevşetmeyi düşünerek egzersiz yaparsanız çok iyi sonuç alırsınız. Şimdi ayaktaki son egzersizim. Sırtı çalıştıracağız ki boyun ağrısı gitsin, kulunç ağrısı gitsin. Unutmayın, olur mu? Başlıyorum. Çeke çeke. Dünkü gibi. Her iki tarafı çekip iyice kürek kemiğimin bu sefer de arkaya doğru açılmasıyla alt ucu ve üst ucundaki hareketlendirmeyi yapacağız ki o bölgedeki kuluncu olanlar da fayda görecekler. Sizden istediğim 15 çift. Dik durdum, karşıya baktım, çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaptım. Bir dinlendim. Ben her yaptığımda çekebildiğim kadar çok çekiyorum. Buralar hareketlenecek. Her iki taraf. Yaparken şöyle yapıyorsanız ya da yaparken kendinizi şöyle yere bırakıyorsanız zaten hiç istemediğimiz grup yine çalışmaya devam ediyor olacak. Bizim istediğimiz sizin dik durmanızı sağlayan kaslar. Bizim istediğimiz sizin kulunç ağrınıza neden olan kaslar, olur mu? Hadi ikinci set. Dik durdum. Hafif çapraz duruyorum. Bakın kollarımı ne kadar arkaya çekiyorum. Başladım. 1, 2, 3, 4, hakkını verelim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaptım. Yine yavaşça dinlendim. Sadece sırt diyorum ama bel çalışıyor, karın çalışıyor. Dik durmaya çalıştığınızda bacaklar çalışıyor, boyun kasları çalışıyor. Hep söylüyorum, bu egzersizler bel fıtığı, boyun fıtığı, düzleşmesi, çukurlaşması, aynı şekilde bel düzleşmesi, çukurlaşması için doğru yaptığınızda çok temel ve faydalı egzersizler. Hadi hazırsanız son set. Dik durdum, karşıya baktım. Hafif çapraz durayım ben size, başladım. 1, 2, boynum uzun, öne gitmiyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaptım. Dik durdum ve dinlendim. Şimdi gelin kanepeye ya da sandalyeye oturalım. Ama eğer ayakta yapmak istiyorum diyorsanız da bu egzersizi yine ayakta da yapabilirsiniz. Şimdi sizden istediğim, dik duruş pozisyonundayken ellerimi omuz başlarına götüreceğim. Sırt, sırt, sırt diyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Omuz başlarındayken dirseklerimi önden arkaya kocaman dairelerle çevireceğim. Kürek kemiğini her iki taraftan tutmuş olacağım. Tutacağım, bütün yapabildiği hareketleri ona yaptıracağım. Hazır mısınız? 10 tekrar 3 set yapacağız. Kütlemeyen, kıtlamayan, ses gelmeyen, hissetmediğiniz bir eklem kalmayacak şu bölgede. Ellerim omuz başlarımda. Başladım. Öne, arkaya, aşağıya. 1. Öne, arkaya, aşağıya. 2. Öne, arkaya, aşağıya. Öne, arkaya, aşağıya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha. 10. Yaptım ve dinlendim. Benim için de kütür kütür. Ağrım yok, sızım yok ama gerçekten hani gün içinde bu tarz egzersizleri yapmayınca ve o açıları kullanmayınca özellikle arkaya ve aşağıya dediğim kısımda öyle sesler geliyor, öyle hareketlilik oluyor ki o kısımda. Geldiyseniz bu arada lütfen beğen butonuna da basmayı unutmayın. Birçok kişi yeni geldi, fark ediyorum. 22,5 daha uygun gibi zannederim. Şunu sorun kendinize. Ben omuzlarımı önde birleştirebiliyor muyum? Ya da ben kamburumu yok edip göğsümü öne doğru çıkarıp dirseklerimi iyice arkaya götürebiliyor muyum? Aynadan baksanız muhtemelen birçoğunuz şu kadar yapıyor bu hareketi. Bu değil. Bütün hareket açıklığını kullanın. Olur mu? Hadi hazırsanız ikinci setle devam ediyorum. Dik durdum, karşıya baktım. Ellerim omuz başlarında başladım. Ön, yukarı, arka, aşağıya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha, 10. Yaptım ve dinlendim. Taş gibi <laughs> tahmin edebiliyorum. Bazı hastalar geliyor muayene sırasında üst sırtlarına ya da hani şu canınızın yanan bir kas grubu var. Onu muayene etmeye çalışıyorum. Altındaki eklemleri muayene etmeye çalışıyorum. Hani şu an taş gibi diye bir yorum geldiği için söylüyorum. <laughs> Beton gibi olan hastalar var. Eklemin hareketini hissetmek imkansız. Üzerindeki kas doku öyle sertleşmiş, öyle sımsıkı tutuyor ki her yeri. Dolayısıyla hani o omurganın nasıl rahat hareket etmesini bekleyeceğiz? Ya da o omurga neden bu kadar hareketsiz kaldı da kaslar bu hale geldi? Rica ediyorum siz en azından bu ücretsiz canlı yayınlarla, videolarla biraz bilinçli olup biraz o bölgeyi hareketlendirin. Hadi son kez. Dik durdum, karşıya baktım. Ellerim omuz başlarında. Başlıyorum. Öne, yukarı, arkaya, aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım ve tekrar dinlendim. Şimdi biz artık üst sırtla ilgili yapabileceğimiz her türlü hareketlendirmeyi yapmış olduk. Ve gerçekten o bölgenin dolaşımının artması birazdan seans bittikten sonra da o bölgenin hareketlenmesine, sizin sırtınızı böyle daha gevşek ve rahat hissetmenize neden olacak. İnanın boyun hareketleriniz bile daha açık olacak. Şimdi özellikle kambur duranlar, rica ediyorum bu egzersizi gün içerisinde de yapın. Dik duruş pozisyonunda sırtımı sandalyeye, belimi sandalyeye komple yaslayacağım. Benim en sevdiğim kamburluk egzersizlerinden bir tanesi.
Ellerim ensemde, dirseklerim açık. Dik durdum. Lütfen sırtım yapışıkken gidebildiğim yere kadar gideceğim. Kamburumu yok edeceğim. Sırt kaslarım, göğüs kaslarımın açıldığını hissedeceğim. Yavaşça döneceğim. Bel ağrısı olanlar sandalyeye bellerini yapıştıracaklar. Asla açılmayacak. Özellikle fıtık olanlar. Rica ediyorum. Sonra belim ağrıdı demeyin. Dik durdum. Karşıya baktım, başladım. 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hızlı yapmayın lütfen. Gidebildiğiniz son noktaya kadar kambur yok olsun. 7, 8, 9, son kez 10. Yaptım. Yavaşça ellerimi bıraktım. Kambur duranlar için bu hareket zor olacak. Bazılarınız bana şunu diyeceksiniz. Hocam ben buraya ellerimi koyuyorum. Gidiyorum, gitmiyor. Gitmek istiyorum. Belim açılıyor. Karnım öne doğru gidiyor. Bunun en büyük nedeni ne? Bunun en büyük nedeni gün içerisinde sürekli şöyle duruşunuz. Artık omurga şunu yapmayı unutuyor. Şu hareket omurganızda azalıyor. Bir yapmaya çalışın. Yapabiliyor musunuz? Böyle durumlarda her zaman erkenden yakalamak çok önemli. Mesela şu an fark ettiniz. Aynada baktınız. Siz şunu yapamıyorsunuz. Şu hareketi yapamıyorsunuz. O zaman kamburlukla ilgili birazcık yol almışsınız. Kötü yönde. O yüzden önleminizi buna göre almanızı öneririm. Hadi hazırsanız ikinci set. Dik durdum. Karşıya baktım, başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dinlendim. Yine kollarımı bıraktım. Eğer belimi ayırmadıysam bel ağrısı yaşamadım. Eğer belimi ayırmadıysam hissedeceğim yer şurası olacak. Bu his bir batma hissi gibi hissettirebilir. Bu his bir çekme gibi hissettirebilir. Bu his bir düzelme gibi bir his olabilir. Ama bunların hepsini yaşamanız gayet normal. Ne olursa olsun. Şimdi 2 set yaptım bunu bilerek. O bölgeyi hissettiniz. Şimdi bir de o bölgenin üzerindeki kasları hissedeceğiz. Genellikle bu iki egzersizi kombinasyon yapıyorum. Hem ön arka, hem bu bölge, hem sırt bölgesi çalıştıktan sonra sizden istediğim enseden aşağıya kadar hissedeceğiniz muhteşem bir germe egzersizi. Hep söylüyorum, gün içerisinde tekrarlarsanız sizin faydanıza olur. Evet, kanalımda denge egzersizleri var. Dik duruş pozisyonundayken başımı öne doğru gidebildiği yere kadar götüreceğim. Başımın üstünden tutacağım, dirseklerimi kapatacağım. Başımı aşağıya doğru çekeceğim. 15 saniye boyunca. Bütün sırtınızı, boynunuzu, ense kökünüzü hissedeceksiniz. 5, 4, 3, 2, 1. Ellerimi çektim. Başımı doğrulttum. Özellikle ense kökünden aşağıya inen o çekme hissi, ensenin açılma hissi, sizi rahatlatacak olan his bu. Siz nasıl hissettiniz merak ettim. Yapıyor muyuz? 2 set daha yapacağız bundan. Boyun bölgesini gevşetmeden bırakmamaya çalışacağız, olur mu? Hadi dik durdum. Tekrar karşıya baktım. Burada en önemli şey dik durmanız. Başımı öne doğru eğdim. Başımın üstünden tuttum. Ellerimi, dirseklerimi kapattım. Başımı aşağıya doğru çekiyorum. Çekerken insanın nefesini kesecek kadar yoğun bir çekme oluyor. 15 saniye bekliyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Elimi çektim.
Yavaşça başımı doğrulttum. Ben hep söylüyorum, aylardır da yapıyoruz. Her seferinde hissettiğim yer burası. Yani oradan çekerek <laughs> başlıyor ve nefesimi kesiyor. Çünkü o bölgedeki fasya benim için de kısalmış. Demek ki ben de gün içerisinde çok fazla bu tarz işleri yapıyorum. Açıldığında da kaburgalarımı tutuyor. Ben bu kaburgalarımın derin nefesle hareketliliğini uyarabilirsem çok daha net hissedebilirim o bölgeyi. Olur mu? Hadi son kez. Dik durdum. Karşıya baktım. Başımı öne doğru bıraktım. Ellerimi başımın üstünde dirsekleri kapattım. Başımı aşağıya doğru çektim. İyice hissediyorum. 10, 9, 8, 7, 6, nefes. Büyük derin nefesler. Kaburgalarınız hareketlensin. 4, 3, 2, 1. Önce ellerimi çektim. Sonra başımı doğrulttum. Hepinize geçmiş olsun. Bugünkü egzersiz seansımız bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır ve sırtınızı hissedebilmişsinizdir. Umarım geldiyseniz beğenmişsinizdir. Abone değilseniz ve ilk defa tanıştıysak hoş geldiniz. Yarın yine akşam bir canlı yayınımız olacak. Yarın akşam 10.30'da yapmayı teklif ediyorum. Çünkü çoğunluk 10.30'da geliyor. Onu fark ettim. Siz yine yorumlarınız varsa videoyu kapattıktan sonra 10.30'u tartışabilirsiniz. Sorularınız varsa videoyu kapattıktan sonra sorabilirsiniz. Evet, 15. seanstan sonra lastik ve ağırlık kullanımı, ağırlık olarak su şişesi yeterli olacak. Kullanmaya başlayacağız. Ona göre program yazdım. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Gerçekten bu seans benim için de kendi adıma çok verimli oldu. Ayakta başlamak çok keyifli oluyor özellikle Ramazan'da. Siz de kendinize lütfen teşekkür edin bu vakti kendinize ayırdığınız için. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Yarın görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.